Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İçişleri Bakanlığı bütçesini görüşüyoruz. Bu bakanlık bütçeden aldığı paydan çok daha etkili bir bakanlık toplum nezdinde. Neden? Çünkü mülki idare ona bağlı. Kökleri Osmanlı'ya 1864 vilayet nizamnamesine dayanan bir teşkilattan bahsediyoruz. Sorsam bakan iki kelime edemez bununla ilgili. 81 ilin valisi sana bağlı. 922 ilçenin kaymakamı sana bağlı. O vali, o kaymakam ki bulunduğu yerde, bulunduğu ilde, ilçede devleti yürütmeyi temsil ediyor değerli arkadaşlar. Peki bu kadar önemli bakanlığın başında kim var? Ben bu işten anlamam diyen bir sigortacı var. Sigortacılar başımızın tacı, ancak o işi de beceremiyor. Şu an emniyetin hiçbir aracı sigortalı değil değerli arkadaşlar. Biz sayesinde poliçe kesmekle devlet yönetmenin nasıl yapılamadığını öğrenmiş olduk. Devleti yönetmek hukuku bilmek demek. Devleti yönetmek devlet adabı bilmek demek. İçişleri bak, bağırma. Sözü olan bağırmaz. Zerzevatçı bağırır, sarraf bağırmaz. Bakın, İçişleri Bakanlığı Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne en karanlık dönemini yaşıyor değerli arkadaşlar. İkincisini, ilkini yine bu iktidar döneminde yaşadı. 81 il emniyet müdürünün 74'ünün FETÖ'cü olduğu, 81 il valisinin 72'sinin FETÖ'cü olduğu dönemden bahsediyorum. Şimdi dönem ne arkadaşlar? Şimdi durum ne? Bakın, İçişleri Bakanlığı'nda, Emniyet Genel Müdürlüğü'nde tüm tayin, atama, terfiler tamamen tarikat cemaat dengesine göre yapılıyor. Bakın, menzilci, okuyucu, yazıcı, Erzincan grubu, Kurdoğlu, İsmail Ağa cemaati. Buradan seni uyarıyorum Süleyman Soylu. Kula kulluk edenlerin bu ülkeyi ne hale getirdiğini geçmişte yaşadık. Bir daha asla izin vermeyeceğiz. Devlet memuru sadece amirinden emir alır, şeyhinden emir almaz. Devlet memuru sadece vatana, kanuna, nizama, bayrağa bağlıdır. Bu dönemi bitecek ve bunun hesabını geçmiştekiler vergi gibi siz de vereceksiniz. Bu cumhuriyet çok zor koşullarda kuruldu değerli arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nı yaşadık. İkinci Dünya Savaşı yıllarını, seferberlik, Soğuk Savaş, ekonomik buhranları yaşadık. Ama senin döneminde olduğu gibi, senden önce 76 tane İçişleri Bakanı geldi. Senin döneminde olduğu kadar bu ülkenin tarihinde polis intihar etmedi, jandarma intihar etmedi. Bu ülkenin çocukları intihar ediyor. Bu çiftçinin çocuğu, emeklinin çocuğu, polis intiharları hiç mi seni ilgilendirmiyor? Bu çocuklar intihar ediyor ve bunlardan bir tanesinin anasını babasını aramadın. İçinde polis babası polis olanlar da var. Hayır, yalan söylemiyorum. Hepsiyle görüşüyorum. Yalancı sensin. Bana laf atmak için bilgiye ve zekaya ihtiyacım var. Ona sahip değilsin sen.
Polis, polis, polis intihar ediyor. Amir zulmünden intihar ediyor. Ağır çalışma koşullarından intihar ediyor. Ek görevlerden intihar ediyor. Angarya'dan ediyor. Sen PAEM'de polisleri eski polis yeni polis diye ayırdın. Eski polislerin amir olmasının önünü tıkadın. AKP'de hatırlı kişiyi sokmayanın ne memur olmasının ne amir olması mümkün değil. 130 bin polis birinci şarkını yapmamışken 130 bin polis ikinci şark zulmünü getirdin. Uyuşturucu ticareti şüphelisiyle fotoğraf verdin. Çete lideriyle fotoğraf verdin. Sedat Peker'in yurda dönüş biletiydin. Sezgin Baran Korkmaz'ın ülkeden kaçış bileti. Türkiye'yi Rus, Azeri, Balkan mafya liderlerinin hesaplaştığı yer haline getirdin. Kahraman polisimizin yaptığı uyuşturucu operasyonunu canlı yayından ifşa ettin. Bakanlıkta kendine troll ordusu kurdun. Siber suçlarla mücadeledeki kahraman polislerimizi tenzih ediyorum. Senin iltimasla aldığın polislerden, polis yaptığın insanlardan bahsediyorum. Bize sadece bize değil, muhalif olan AK Partili arkadaşlar, muhalif olan AK Parti herkese saldıran, FETÖ yöntemlerini uygulayan trollerinden, haysiyet cellatlığı yapan çakma internet sitelerinden bahsediyorum. Yetmedi. Türkiye senin bakanlığın döneminde dünyanın en büyük uyuşturucu kartellerinden Meksikalı Sinaloa kartelinin gözünü diktiği ülke oldu. Bunu ben söylemiyorum, bunu Europol söylüyor. Uluslararası, senden hala FETÖ'cü mü var? Senden hala FETÖ'cü var. Sen FETÖ'nün Cumhurbaşkanı adayıydın, darbe gerçekleşseydi.
Tamamlayın sözlerinizi.
Sen 2017 referandumunda evet için FETÖ'nün talimatıyla çalıştın mı çalışmadın mı? Onu anlat. Sen Türkiye'nin başını öne eğdirdin. İçişleri Bakanlığı'nı kin ve nefretle yönettin. 15 Temmuz'un faili finansörü dediğin Katar'a gittin. Katar'a gittin. Eğer faili ve finansörü ise niye gittin? Değilse niye söyledin? Ya ilkinde yalan söyledin ya şimdi yalan söylüyorsun. Sen bu ülkenin başına gelen en kötü ikinci şeysin. Türk polisine, jandarmasına sesleniyorum. Polisin, jandarmanın intiharını bitireceğiz arkadaşlar. Sorunlarını da çözümlerini de biz biliyoruz. Polisin intihar edeceği değil, emekli olacağı, çoluğunu çocuğunu yetim bırakacağı değil, onun mürüvvetini göreceği koşulları biz yaratacağız. Dünyadaki örneklerine uygun polisin sendika kurmasını da biz sağlayacağız. Sözüm bitiyor arkadaşlar.
Sayın Bakan, süreniz tamamlandı.
Sayın Başkan, süreyi tekrar başlatır mısınız? Başkan, tekrar başlatır mısınız? Evet. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İçişleri Bakanlığı bütçesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Buraya gelirken şöyle düşündüm. Sayın Bakan böyle erken erken konuşmayı çok seviyor. Dedim ki keşke erken hiç konuşmasa. Hatta hiç konuşmasa, görevi olan ülkeyi huzura kavuşturmak, iyi bir ülke yönetmek, özgür bir ülke yönetmek için keşke çalışsa dedim. Ancak bunun böyle olmadığını size birkaç örnekle göstereceğim. Erkenden konuşuyor. 2019'da dedi ki terörü yüzdük yüzdük kuyruğuna kadar getirdik, bitirdik elhamdülillah dedi. Bir yıl sonra 7400 operasyon yaptık dedi terörle ilgili. Ya arkadaş, biten terörle ilgili niye 7400 operasyon yaptın? Bu ne lahana, bu ne perhiz, bu ne turşu. Şimdi bunu bitirdik dedi. 12 Kasım'da, bakın daha bir ay önce partisinin Bilecik toplantısında dedi ki 120 terörist kaldı dedi. Ayakkabı numaralarını zaten bütün Türkiye biliyor. Sayın Bakan onu da söyledi. Üzerinden 24 saat geçmeden, 24 saat İstanbul'un göbeğinde, Taksim'de, İstiklal Caddesi'nde bir terörist, ki terörü her türlüsünü lanetliyoruz, elini kolunu sallaya sallaya 1200 kameraya poz vere vere gitti, bombayı patlattı. Bir tanesi 5 yaşında evladımız olmak üzere 6 canımız hayatını kaybetti. Ne yapıyordunuz Sayın Bakan? Önceden konuşup her şeyi hallediyordunuz ya. Terörü bitiriyordunuz ya. Bu canlar giderken ne yapıyordunuz? Ne yapıyordunuz bu canlar giderken? Konuşma yaptıktan dağdaki içeri giriyor. Sınırlar kevgir olduğu için içeri giriyor. Sınırları kontrol edin biraz. Dolayısıyla bu terör bitti dedikleri terör her hafta 2-3 tane kahraman Mehmetçiğimizin şehit haberini alıyoruz.
Sayın Milletvekili, biraz sonra da AK Parti grubu konuşacak. Lütfen.
Terörü Millet İttifakı elbette bitirecektir ama 2002'de siz geldiğinizde sıfıra yakındı. Getirdiğiniz nokta kahraman polisimizin, Mehmetçiğimizin, askerimizin terörle mücadelesidir. Sizin siyasi şovunuz asla değildir. Şimdi terörle mücadele eden mafya, kara para aklamaya gelelim. Türkiye 7 yıl sonra tekrar FATF'nin mali görev eylem gücünün listesine göre tekrar gri listeye indi. Böyle giderse de kara listeye gidecek. Kimlerle anılıyor? Söyleyeyim. Bahamalarla, Kamboçya'yla, Angola'yla, Nikaragua'yla alınıyor sayenizde. Böyle tabii sayenizde öyle alınıyor. Sizin Görevinizi düzgün yapmamanız yüzünden Türkiye bugün bu ülkelerle birlikte anılıyor. Ama Sayın Bakan ne yapıyor? Meşhur U dönüşleriyle her şeyde yaptığı gibi olayı kendine siyasi şova çeviriyor. Sayın Grup Başkan Vekilimiz söyledi. 10 bin dolar aran siyasetçiyi bekliyoruz. Aradan bir yıldan fazla geçti. Hiçbir şey yok. Cumhurbaşkanına o zaman parti başkanı iken söylediği lafları nasıl U dönüşüyle çevirdiğini de biliyoruz. FETÖ ile mücadele ediyoruz diyor. Kendi ilçesine, OFA atadığı kaymakam FETÖ'cü çıkıyor. Onu ortaya getiren savcıyı görevden alıyor. Nasıl FETÖ'yle mücadele? O da belli değil. Arkadaşlar, gerçekten geldiğimiz nokta ülkenin algılarla, hamasetle gerçekten kopmuş ve biraz önce yaşadığımız kendi durumunu konsolide etme, ülkeyi başka konulara çekmekle meşgul eden bir iktidarla karşı karşıyayız. Geçen sene ben bu kürsüden bir fotoğraf gösterdim. Hani bu birazdan da göstereceğiz. Bir sürü fotoğraflar. Bir tane daha göstereyim. Bu fotoğraflardan birini gösterdim. O zaman SBK Holding'le ilgili gösterdik. Sayın Bakan oradan saldırdı. Şimdi Brezilya'da uçakta 1.3 ton kokain yakalayan uçağın sahibi. Ne yapıldı bununla ilgili? Hiçbir şey yapılmadı. Ama Sayın Bakan bunlarla ilgili mücadele yapacağına kalktı bize onlarca defa hakaret etti. Geldi Plan Bütçe Komisyonu'nda onlarca defa hakaret etti. Burada tutanaklar. Hepsi tek tek yazıyor. Yüce Meclis'in tutanakları bunlar. Ben kendim yazmadım. Ben burada aynı sözleri ağzıma alıp
Tamamlayın sözlerinizi.
da bakanın seviyesine inecek değilim. Ama bunlarla ilgili dava açtık. Bursa'da dava açtık. İki mahkeme tazminat davası ceza verecekken son mahkemede hakim değiştirildi. Hani tarafsız ve bağımsız yargı var diyorlar ya. En güzel örneği talimatla bakan talimat vermiş, yerine gelen hakim de davanın reddine karar verdi. Arkadaşlar, istediğiniz kadar bunlarla uğraşın, onlarla istediğiniz kadar uğraşın, ayarını bozduğunuz kantar gün gelir sizi tartar diyorum. Ve bu Yüce Genel Kurul'un, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin büyüklüğüne ve ahmetine yakışır bir şekilde bütçe olmasını diliyorum. Sayın Bakan da umarım bunları dikkate alır. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.